Gönül murg-ı kılıp arzu visalin ister ey Mevla. Gönül murg-ı kılıp arzu visalin ister ey Mevla. Edip ten bağına yahu visalin ister ey Mevla. Edip ten bağına yahu visalin ister ey Mevla. Karar etmez yuvasında, yeler hubbun ovasında. Karar etmez yuvasında, yeler hubbun ovasında. Uçup vaslın hevasında, visalini ister ey Mevla. Uçup vaslın hevasında, visalini ister ey Mevla. Düşüp bülbül gibi zara, bakar mı bağ gülzara? Düşüp bülbül gibi zara, bakar mı bağ gülzara? Yanıp pervane veş nara, visalini ister ey Mevla. Yanıp pervane veş nara, visalini ister ey Mevla. Sızıp dil puti gamda, umar fazlın her demde. Sızıp dil puti gamda, umar fazlın her demde. Vatan tutmaz dü alemde, visalini ister ey Mevla. Vatan tutmaz dü alemde, visalini ister ey Mevla. Olup dilde sevün peyda, başında hükmeder sevda. Olup dil sevün, olup dilde sevin peyda, başında hükmeder sevda. Gece gündüz dili şeyda, visalini ister ey Mevlam. Gece gündüz dili şeyda, visalini ister ey Mevlam. İçip hasret meyin kandı, cihanda candan usandı.
İçip hasret meyin kandı, cihanda candan usandı. Firakınla yeter yandı, visalin ister ey Mevla. Firakınla yeter yandı, visalin ister ey Mevla. Halas eyle kuyudundan, bula varlık vücudundan. Halas eyle kuyudundan, bula varlık vücudundan. Kemali lütfu cudundan, visalini ister ey Mevla. Kemali lütfu cudundan, visalini ister ey Mevla. Onu aşkın yarım saat, komaz kim ol ola rahat. Onu aşkın yarım saat, komaz kim ol ola rahat. Gönülde sabra yok takat, visalini ister ey Mevla. Olup aşkınla avare, diler dil derdine çare. Olup aşkınla avare, diler dil derdine çare. Kulun askeri biçare, visalini ister ey Mevla. Kulun askeri biçare, visalini ister ey Mevla. Askeri Hazretleri.